Aa, evet doğru. <laughs> Hadi bir oyun oynayalım.
Oyun mu şimdi mi?
Oyun oynamanın zamanı mı olur?
Hı, tamam, ne oyunu peki?
Biz Seda'yla buna şıkça sorulan sorular diyoruz.
Şıkça. Kötü kelime oyunu.
<laughs> Yok bak dur. Bekle şöyle.
Hı.
Birbirimize sırayla sorular soruyoruz ama şıkları da veriyoruz.
Hı hı.
Mesela şöyle. A şık mısın? A evet, B hayır, C bilmiyorum.
A şıkım.
<laughs> Bak böyle daha başlamadık, örnek verdim. Soruyorum. Çocukken en büyük korkun? A köpek, B karanlık.
Yani ben bunların hiçbirinden korkmam ki.
Aa, çok havalısın. Sıra sende.
Hı. Tamam, peki sen en çok hangisinden korkardın? A böcek, B diğer.
Diğer mi? <laughs> Diğer ne? Uzer çok takas. B tabii ki. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Çocukken en çok annemden korkardım. Uzer köpek geliyor.
Hayır, hayır, yapma.
<laughs> Yapacağım.
Yapma, yapma.
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor?